Düşmüşüm ben bir kuyuya, bakma öyle, gel yanıma. Dünya güzel. Aklamam hiç günahımı, koy masaya, vur yüzüme.
Korkut oğlum söyle Yaşar'a giysin şu şuraya pantolonu, bak eniştesi de ben de şort istiyorum dedi.
Söylenen hep yalanken, ne baba ne dost sorarken, istemem hiç, sevme beni, ben henüz gençken. Kalbimden nefreti, aklımdan geçmişi, sırtımdan
Bülent abi çekti mi? Suya yattı.
Ölsem, ölsem. You never had did it, see.
Hadi bakalım devam.
But I still remember you, the one we used to say so. Say, this my song for you, my friend. You can only see
22. kilometre değil mi bu?
Felaket. Felaket. He? 200 metre.
Better send him all my love. It's giving me no joy, so no.
Tırmanacağımız irtifa.
Listen to the sound of the voice. Ragamuffin is a freedom fighter. He's handling the joy, so no, no.
The ragamuffin is the one of the friend. I want you see what you really get in it, and what you ever gonna do, I don't know.
Ya.
The ragamuffin should not pull it down. Has the wisdom of not fool around. What you ever gonna do, I don't know. Never had DDC, I know, but I still remember you and what we used to say so. I say, this my song for you, my friend. You can only see that I can hardly let things go. Oh no no, do yeah, do yeah, da do yeah, do yeah, da. Deep ragamuffin is the one not different. What you see, what you really get in it, and what you ever gonna do, I don't know. Deep ragamuffin, she will not pull it down. She has the wisdom of not fool around. What you ever gonna do, I don't know. Never had
Yürü buradan. Buradan hiç anlamazsın şey. Sıcak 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 abi.
Bak.
Dikkat. Muammer abi.
This my song for you, my You can only see that I can hardly let things go.
Arkadaşlar biraz
Oh no no.
Evet Korkut abi. Ne diyoruz?
Bu rota hakkında düşüncelerini alabilir miyiz? Tecrübeli bir yürüyüşçü olarak.
Abi güzel, keyifli.
O kadar.
Keyifli. Daha ne diyeyim? Erdoğan abim var.
Erdoğan Bey ne diyorlar acaba?
Vallahi harika bir rota ama rotadan da güzel bu harika insanlarla beraber olmak. Bunun tekrarını diliyoruz. Umarım daha nice güzel parkurlarda Yamandakilerle beraber oluruz.
İnşallah. Tolga Bey bir bisikletçi Çatalca'dan.
İyi ki sizin aklınıza uymuşum da gelmişim. <laughs> Çok, çok memnun oldum. İnşallah bundan sonraki rotalarda da beraberiz.
İnşallah. Evet, Seçil Hanım da bir şeyler söylesin.
Çok hoşuma gitti vallahi. <laughs> Ne diyeyim?
Evet, teşekkür ediyoruz.
Benim de abi.
Size teşekkür ediyorum.
Aa, evet. Günün dere suyunu tatmakla meşgul arkadaşımız.
Ha, evet.
Bülent Bey, görüşlerinizi alabilir miyiz? Islak Bülent olarak.
Yani Yamandaki'nin dere geçiş uzmanı. <laughs> Yamandaki'nin dere uzmanı olarak abi.
Şu anda çok canlı.
Evet, mabadını çekmekten.
Evet. Bu yürüyüşün rehberliğini yapan Muammer Bey'den de görüşlerini alalım.
Durum çok güzel. Rehberlik yapmaya gerek yok zaten arkadaşımız doğal rehber.
Yol götürüyor bizi abi. Yol götürüyor.
Keyifli bir yürüyüş.
Yolun gittiği yere gidiyoruz.
İnşallah darısı diğer arkadaşların başına, gelemeyenler başına olsun.
İnşallah. Evet. Evet. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız. Siz bir şeyler der misiniz?
Keyifli bir deneyim oldu. İnşallah tekrarında beraber oluruz.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Evet. Yeniden göz... Ha bir dakika, Erhan Bey var. Erhan Bey de.
İhracat uzmanlığım benim aslında ama şu anki ilk işim satın alma.
İlk defa milli olarak
Ama güzel, keyifli. Yani kendimi daha özel hissediyorum.
ne söylemek
Çünkü genelde ihracatta müşteri karşı taraf ya, biraz daha siz böyle alttan almak durumunda kalıyorsunuz.
çok kolay bir parkur seçmişsiniz. Benim gibi bir adam için ilk defa milli olduğumda Erdoğan Bey ve Yaşar Bey çok atıp tutuyor
Burada biraz daha böyle sizi kontrol ediyorlar
Tabii tabii.
diye.
karşı taraf.
Ama maalesef benim hızıma yetişemediler.
Ama birazcık daha zordur bu taraf. İthalat tarafı birazcık daha zor oluyor. Ama şimdi siz satın alın.
Ya şimdi ithalat tarafı şey kısmında, yani evraksal kısmında vesaire işlemler.
<laughs> Seni kim tutar abim benim. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ ol, var olun.
And will you know? So smoke 'em if you got 'em, 'cause it's going down. And all I ever wanted was you. I never get to heaven, 'cause I don't know how. So let's raise a glass
Bulutların oradan geldi.
to all the things I lost on you. Oh no, tell me are they lost on you? Oh no, just that you could count me loose. Oh no, after everything I've lost on you, is I lost on you? Oh,
Şuradan mı gidiyoruz?
Hı hı. Sağdan.
is I lost on you? Oh, baby, is I lost on you? Is I lost on you? To all the things I lost on you. Oh no, tell me are they lost on you? Oh no, just that you could cut me loose. Oh no, after everything I lost on you, is I lost on you? Is I lost on you?
Never had DDC, I know, but I still remember you and what we used to say. So, this my song for you, my friend. You can only see that I can
Evet, bir yorgunluk anı. Arkadaşlar bayağı yoruldular. Yanartaş'ın önündeyiz. Az önce suya düşen arkadaşın kuruduğunu görüyorsunuz.
Evet, ben şu anda kurumuşum.
Dediği kadarıyla şimdi de denize gireceğim diyor bu elbiselerimle.
Sevmem kedi hayvan.
Teşekkür ederim. İkramlarımız olduğu gibi görüyorsunuz. Herkes mutlu bir yorgunluk içerisinde. Evet. Bu rotanın rehberi Yaşar Bey.
Evet, 2017'de Korkut, ben, Muammer. Şu an yürüdüğümüz rotayı keşfe çıkmıştık. O zaman Korkut bir söz vermişti. O sözün üzerine buradayız. Şimdi Korkut'a çevirelim. O da aktarsın.
Evet arkadaşlar. 2017 Nisan'da bu yolu 3 arkadaş yürüdük. Netice itibariyle getireceğimize söz vermiştik Yaman'dakileri. Bize uydular, geldiler, eksik olmasınlar. Sağlıkla, güzellikle, mutlulukla ilerliyoruz rotamızda. Herkes de mutlu bir yorgunluk seziyoruz. Şu anda çay molasını verdik. Rotamızın yarısındayız. İkramlarımız sürüyor. Her arkadaşıma ikramların tamamı şirketten.
İkramlar şirketten mi?
Yamandaki üniformalı olanlara çift porsiyon ikramımız oluyor. Herkese teşekkür ediyorum katıldıkları için. Sizleri de davet ediyoruz.
Bunun tekrarı bir planlamam var mı? 2017'deki gibi bir düşüncem var mı? Bir planlama var mı?
Evet, Likya yolundaki yürüyüşlerimiz 568 kilometreyi tamamlayana kadar etap etap sürecek.
Bir rota ile ilgili.
Tüm arkadaşlarımızı bu rotalarda görmek istiyoruz. Birlikte bu güzellikleri paylaşmak istiyoruz.
O zaman bir dahaki rotada görüşmek üzere diyelim.
Teşekkürler. Sağlıcakla kalın.
You can only see that I can hardly let things go. Oh, no, no.